Evet Serel Hanım, merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Evet, markanın işbirliği var bugün, neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Şunu söyleyeceğim, ben hemen şu an geldim yani uçaktan indim. Buraya koşa koşa geldim. Sultanahmet'in içinden koştum. Burası benim en sevdiğim tarihi eser, Yerebatan Sarnıcı. Medusa'ya ekstra ilgim var. O yüzden yani bu geceye bayağı heyecanla hazırlandım. Merhaba. <laughs> Heyecanla hazırlandım. Hummel benim çocukluğumdan, yani Handball Federasyon Başkanıydı benim babam. Ona sürekli Hummel geliyordu. Benim çocukluğumdan beri evime sürekli geldi gitti. O yüzden böyle yani duygusal olmayan şeyler yapmıyorum zaten. Bu markayı da o yüzden hani iletişim kurmayı sevdim.
Yurt dışında neredeydiniz peki?
Ben Londra'da yaşıyorum. <laughs> Thank you. <laughs> Londra'da yaşıyorum. Oradaydım işte. So Far konserim vardı. Bugün de bunun için geldim, gideceğim.
Sosyal medyadaki paylaşmalarınız da çok fazla konuşuluyor. Aslında bikini paylaşımlarınız ve daha sonrasında da diğer paylaşımlarınız, neler söyleyeceksiniz?
Aynen. Yani zamanında işte hani burada oyunculuk yaptığım zaman o konuşuldu falan. Ben onun konuşulabileceğini çok haberdar değildim <laughs> o kafalarda. Yani hani ne bileyim, ben konuşulmayan bir yerde yaşıyorum. <laughs>
Türkiye'de mi konuşuluyor sadece? Londra'da konuşulmuyor mu bu tarz konular?
Yani hani şey yok, daha çok daha normal canım. Yani her türlü insan teni daha normal.
Daha normal derken tam anlayamadım da o yüzden bir daha.
Yani mesela örnek veriyorum şimdi, mesela annem beni burada bıraktı. Ondan sonra otoparka bırakacaklar. Benim de hemen yetişmem lazım buraya. Ondan sonra annem korktu yani, şortlusun dedi. Sultanahmet'ten tek başına yürüme dedim. Kimle konuşuyorsun?
Wow.
Ben yürüyeceğim falan. Gerçekten de şimdi mesela hani bir koşarak gelme ihtiyacı hissettim yani.
Koşarak geldiniz buraya değil mi?
<laughs> Aynen.
Peki o zaman ufak bir spor olmuş olur. Zaten düzenli olarak yapıyorsunuz ama yine de çok teşekkürler o zaman.
Aynen, aynen.
Çok sağ olun.
Çok ben teşekkür
Size de iyi
Son bir soru
ederim.
eğlenceler.
soracağım. Serel, bir müzikal olayı varmış. Herhalde gerçekleşmemiş.
Evet.
Bir onu da öğrenelim.
Evet, sebep.
Hayko Cepkin'le beraber olacakmış.
Yani öyle bir projeyi konuştuk ama
Evet.
Kameralara doğru orada.
evet öyle bir proje konuştuk. Ya şu ana kadar zaten vize sıkıntımdan dolayı benim buraya gelme şansım olmuyordu. Şu anda da böyle çok istediğim, yani gerçekten içimden gelebilecek bir proje teklifi gelmişti. Fakat 181 gün kuralı var. Ben de hani orada bir kariyer yapmak istiyorum, albüm yapmak istiyorum. O yüzden de hani şey olmadı şu anda, yani zamanları tutturamadık.
Peki başka bir isme teklif götürmüşler de o ismi duydun mu?
Duymadım.
Hadiseye götürmüşler de. <laughs> Ne düşünüyorsun konu hakkında?
Ne bir şey düşünmüyorum ya. Ne düşünebilirim, bir şey düşünmüyorum.
Yani hadiseyle alakalı bir şey söylemek ister misin?
Yok.
Bugün rolünü aldıysa.
<laughs> Kolay gelsin.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Herkes kalkmış burada kalmadı.
Bacaklarım kanlı.